Merhaba, Sema Uzunalioğlu ben. İş güvenliği takım lideri olarak Pomega bünyesinde çalışmaktayım.
Merhaba, Irmak Işık ben. Çevre mühendisi olarak Pomega bünyesinde ben de görev almaktayım.
Enerji sektöründe pil depolama sistemlerinde üretim faaliyeti meydana getirmekteyiz. Amacımız önce sen hiçbir canlıya zarar gelmeden bu işi yönetebilmek. Bizim kendi adım bazlı risk analizlerimiz neticesinde bulduğumuz riskleri bertaraf edecek uygulamaları devreye almak olacaktır.
Dünyanın iklim değişikliğiyle mücadelesinde Pomega olarak çevreci bir ürün üretiyoruz. Bunu üretirken de doğaya olan etkilerimizi minimumda, hatta sıfırlamak için gerek sıfır atık taahhütlerimiz, çalışmalarımız, gerekse karbon nötr üretim çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sürdürülebilir bir çevre için Pomega'dayız.